Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün Rodinya'dan Tunç'la beraber Hardcore serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tuncay hoş geldin.
Hoş bulduk Cem.
<laughs> Daha ilk dakikadan abi bunu yaptığın için teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar ilk bölümü bu arada çok sevdiniz. O yüzden ikincisini de çekiyoruz. <laughs> Saçma sapan bir cümle kurdum.
<laughs> Ulan, ulan var ya, ulan, ulan.
<laughs> Oğlum ne adamsın ya, ne adamsın. Şimdi ilk bölümde İlk bölümde evi bitirememiştik gördüğünüz üzere.
Sanayici.
Sen abi şimdi iş bölümü yapıyoruz. Benim aklımda bir plan var. Sende balta var mı? Var.
Balta var bende biraz.
Şunu da al, hatta bunu da al abi.
Ver abi.
Etrafındaki, evin etrafındaki bütün ağaçları kesmeni istiyorum.
Ağaçlar bende. Aynen, en sevdiğim.
Tabi ağaç kesme olayı oyunlarda kalsın arkadaş.
<laughs> Ne oluyor lan?
Abi ne yedin? Biraz önce bir şeyler yiyordu bu el.
<laughs>
Kokusu geldi oğlum. Kokusu buraya kadar geldi lan.
Eminim çok güzeldir.
Abi lütfen bu muhabbeti uzatmayalım. Mide bulantısı <laughs> olacak birazdan.
De bulantısı olacak.
Mide bulantısı olması. Şimdi arkadaşlar e, biz de şuraları hemen şey yapalım. Kendimize küçük bir balta yaparsak daha rahat çalışırız. Bu arada küçük.
Küçük mu? Ya standart balta işte. <laughs> Ulan, ulan.
Ya ulan
Sanayici gülüşü abi o. <laughs> Ulan var ya. Ulan.
var ya ne adamsın ya. Hakikaten ne adamsın Tunç.
Ne yaptım şimdi?
Bilmiyorum, bir şeyler yapmışsındır abi. Şimdi bunun bu tarafı böyle, sağ tarafını düzeltmemiz gerekecek. Sol tarafı tamam. Buraya nasıl yapıyorduk abi? Buradaki camlar da şurada bir yerdeydi sanırsam arkadaşlar. Bunları ben ayarlarım.
Neyse.
Siz rahat olun. Siz düşünmeyin.
Ayarla.
Bunları siz düşünmeyin.
O evi bana ayarla Cem.
Tamam, ayarlarım. Şimdi taş var mı bizde?
O <clears throat> taş bende yok abi.
Taş yok.
Ben hiç inmedim çünkü aşağı aynen.
Sende de yok değil mi? Abi o zaman ben de maden yapayım. Geçen bölümde zaten öyle demiştik. Sen abi ağaçları topla. Hatta ev, evde sandık var mı? Eve bir sandık yap abi. O sandığın içine ağaçları koy.
Allah.
Tamam olur. Biz nereden inmiştik lan aşağı? Buradan mı inmiştik? Aynen.
Dağdan. <laughs>
Za za za. <laughs> Dağdan indi. <laughs> Pis herif ya.
Hakikaten dağdan indik ama ya.
Yok.
Seriye dağda başladık.
Ha doğru.
Arka, dağ arkadaşlar tırlar.
Doğru doğru doğru. Arkadaşlar şimdi biraz buradan maden falan toplayayım. Önce taş toplayıp her şeyi taşa çevirip ondan sonra anlatabiliyor muyum?
Madensin sen.
Sen adamsın. Şuradan topla topla topla. Bize kaç tane gerekiyor? Şu taş ocağı yapmamız gerekiyor ya.
Taş ocağı.
Ta- taş ocağı.
Ocağı mı? Taş ocağı. Mı? Furnace mı diyor demek istiyorsun?
Yok abi yani taş kaynağı daha doğrusu. Bir sürü taş olması gerekiyor bizde ya. Bu kadar taş olmaz yani, anlatabiliyor muyum?
Hayır.
Tamam olur.
Baştan anlatır mısın?
Hayır <laughs> anlatamam. Şimdi yeter bu kadar. Gideyim ben pickaxe mickaxe yapayım. Bugün güzel bir maden olayına gireceğiz arkadaşlar. Al.
Kaç tane taş topladın?
yirmi iki.
Cigerme iki.
Ne yapacaksın?
Sordum.
<laughs> Tamam.
Baltam bitti de.
Balta. Hepsi mi bitti? Gel yapayım sana. Gel bir güzellik yapayım sana.
Güzellik yapsana.
Attım. Bir güzellik yapsan.
Gece ne kalsana.
Geri geldi. Gel gel. Gel ciğerim gel al. Şimdi bana şey versene abi. Normal düz odun versene bir. Bir beş tane falan yeter. Teşekkür ederim. <laughs> Hızlı atarsan biraz daha. Tamam, teşekkür ederim. Yeter, tamam, bitti. Bu arada hardcore'dayız arkadaşlar.
<laughs> Ölüyormuşum.
Hala şey falan demeyin sakın. İşte kalpler normal kalp falan filan diye. Hakikaten hardcore'dayız yani. Öldük mü bitiyor olay. Ona göre, tamam mı?
Ona göre üzülmeyin, tamam mı?
<laughs> Üzülmeyin. Beğendiğiniz sürece tabii ölmemeye çalışırız falan.
Aynen, beğenmezseniz ölürüz falan.
Evet. <laughs> Beğenmezseniz öleceğiz arkadaşlar.
Ne alaka?
Şimdi.
Ya geçen hardcore serisi miydi neydi? Hard yok. Selim abi vardı, Survival'dı. Bilerek öldüler falan diye şey.
Abi bilerek sana mı dediler, benim seri miydi?
Sana dediler. Ortak bir serimiz vardı ya, üçümüz çekiyorduk falan böyle.
Bilerek öldü ne demek ya?
Hani üçümüzün de bir, birer kere ölme hakkı vardı. Sonra sen lava düşmüştün.
Ha doğru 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 aynen.
Dar, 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 dar.
Doğru. Doğru. Bilerek ölmeyiz arkadaşlar da. Kekoluğumuzdan falan ölebiliriz belki.
Aynen.
Lan yatağı kırdım.
Bende biraz var kekoluk ya şu ara.
<clears throat> Senin keko belgen var zaten değil mi abi?
Aynen, aldım onu sonunda.
Doğru.
Dar.
Doğru doğru doğru. Şimdi torçlarımızı yapıp madene doğru gidebiliriz. Bu kadar torç bize yeter abi. Sen bu arada ne yapıyorsun? Temizledin mi etrafı?
Bayağı bir temizledim, bir bak.
Süper abi, süpersin. Şimdi şunu biraz düzleyebilir misin? Toprak varsa şu şekilde. Yok şuradan.
Ha öyle.
<laughs> Doğru.
Toprağım yok.
Toprağım al sen bunları. on bir tane attım ben sana. Yetmez ama olur.
Bir tamam. Olur.
Tamam olur. Ben şimdi madene iniyorum arkadaşlar. Artık demir memir çağına geçelim ya.
Tamam sen şey yap, maden yap.
Aynen.
Ben de birazdan gelirim abi.
Tamam olur. Şuraları koya koya gidelim. Demir falan bulamazsak da yapacak bir şey yok. Bu arada maden olayı tehlikeli. Şu an en zordayız. Lava mava düşüp ya da orada maden şey dungeon falan bulup ölmem diye ümit ediyorum.
Ümidi.
Ümidi.
Mi kesme.
Üm, buradan Ümidi'ye selamlar.
Ümidi'ye selamlar. Ümit'e de selamlar. Bizi izleyen Ümit varsa ki vardır herhalde.
Bizi izleyen Ümit var mı? Aranızda ismi Ümit olan var mı? Herkes yazsın arkadaşlar. Gaza geldim yine, bağırıyorum.
Ümitleri bekliyorum.
Ümit. Buradan güzel taş toplayacağız.
Umut.
Kaçıncı seviyedeyiz abi? otuz altıncı seviyedeyiz. Aslında şunlardan toplayıp yolu bunlarla yapabiliriz. Bilmiyorum. Neyse.
Bilmiyorum. Ya da amonyum nitrat.
Bilemiyorum. Amonyum nitrat nedir la?
Ee, nedir?
Nedir? Tamam.
Nedir? Neydi? Olur.
Olur. otuzuncu seviye. Abi yalnız büyük ihtimalle çok verimsiz buralar ama.
Ve rhyme size.
<clears throat> Hiç daha henüz bir şey bulamadım taş dışında ve diorit dışında bir şey çıkmadı. Şimdi Tunç, sen oraları düzlüyorsun ya abi.
O diyor. O.
Yapacağımız şey şu abi, bir sürü çit yap, tamam mı? O çitlerle evin etrafına bayağı bir alan bırakarak korumalık şeyi çek böyle, anlatabildim mi?
Hayır, bir daha anlatır mısın baştan?
Şimdi çitler yap bir sürü abi ve o çitleri evin bahçesini büyük bırakacak şekilde çevresine sar abi.
Baştan anlatır mısın?
Şimdi çitler yap. O çitler...
<laughs> Ya.
<laughs> bu, bu arada demir bulduk sonunda ya.
<laughs>
Bunları bir alalım. Tamam mı? Tamam. Bir sürü demir var, güzel. Bir sürü kömür de var, güzel.
Demir buldun mu? Harika.
beş tane demir buldum. Bir tane daha bulsaydım güzel olacaktı. Neyse, birini pickaxe'e harcarız artık. Yapacak bir şey yok. Hop. Hop.
Oo.
Oo.
Güvenemiyorum da Cem.
Güvenemiyorum da. Şu kömürleri de toplayalım. Hayvan gibi kömür buldum. Aynen, demiri de buldum. Daha fazla demir. Daha fazla.
Daha fazla ve daha fazla.
Yardırmacı asıyor. Baya güzel şey çıktı ya. Güzel. Verimli geçti.
There is no spoon.
Tamam.
Şey, nereden inmiştik madene ya? Şuradan mı?
<coughs>
Ben biraz taş toplayacağım buradan.
Tamam, bende var aslında da yukarı çıkmam.
Yok yok, sen hiç yukarı çıkma.
Aynen.
Ekipman için lazım zaten. on tane alsam yeter şimdi.
Güzel. Buraları temizledik mi arkadaşlar? Kaçıncı seviyedeyiz? on dokuzdayız. Aslında gelmişken baksak mı şeye ya? Bu arada nereden gelmişim ben? Buradan.
Neye baksak mı?
Ee, on ikinci seviyeye kadar bir insan mı? Bir ineyim en azından, aynen.
En azından
Yol hazır olsun ya.
sonra gideriz ya illaki.
İlla ki gideriz.
Güneş batıyor.
Pickaxe. Güneş mi batıyor?
Aynen.
Hayır, on ikiye kadar kazmam gerekecek. on sekiz, on altı, on yedi.
Gün var mı yanında orada uyusan?
Yok abi, hiçbir şey yok. Sen evin içine gir ve beni bekle.
O zaman.
on beş.
Olur.
Hadi oğlum.
Evin içi de çok bir küçük ya ama sandık yapacağım ben buraya.
on dört. on üç. Tamam, on ikiye kadar indim. Elmas çıkmadı buradan arkadaşlar. Eve doğru gidebiliriz şimdi. Geliyorum abi.
Hemen elmas arıyorsun ha.
Tabi oğlum, ne sandın?
Elmas.
Buradan yalnız buna güzel bir ray falan çekersek hoş olacak. Böyle inip çıkmak istemiyorum ben her seferinde.
Ayarlarız.
Tamam mı? Ne olmuş bu, çok kötü ya.
Sandığı nereye koysam?
Şu an hakikaten çıkılmıyor yani. Tık tık tık.
Abi evin içi çok küçük, bu sandığı ne yapacağız biz?
O sandığı dur, ben biliyorum abi, ben. Ben biliyorum.
Ben şimdilik sadece sandığı koydum.
Evi tamamlasak san... Lan ne yapıyorsun?
Ödüm koptu be.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Ne ara geldin oğlum? <chuckles> <laughs> Abi nasıl tırstım.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Çarşafları değiştir. <laughs> Kalkma lan gir.
Şakaydı. <laughs> Elde de kazma ya.
Kalkma lan gir ne?
Psikopat manyak.
Bir elimde kazma, bir elimde torçla uyuyorum. Şimdi ne yapıyorsun? Et, yemek var bende bu arada. Sende yoksa vereyim şunlardan üç tane.
Biraz var, tamam. Şimdi ben çit olayına gireceğim abi.
Aç gezme abi. Şimdi arkadaşlar dediğim şey şuydu.
Okey mi?
Bak konuşamıyorum yine.
Dead, dead,
De, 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 dediğim şey şuydu. Buraları böyle düzleyip evin bahçesini biraz geniş bırakalım abi.
dead by day.
Ee, şöyle çit falan çekelim ki güvenli bir alan oluşturalım kendimize. Evi de bitirmemiz gerekiyor yakın zamanda tabii. O yüzden olur, tamam.
Olur.
Ben hatta bu sandığa şeyleri koyuyorum abi. Güzel güzel topladığım şeyleri koyuyorum, tamam mı?
Olur.
<clears throat> Şimdi hatta şöyle bir şey yapalım. dört tane buradan. sekiz. on iki tane yeter mi bize? Yavaştan evi de yapalım arkadaşlar.
Hayır.
<laughs> O Tunç da konuşuyor kendi kendine.
Cevap veriyorum.
Tamam olur. Tamam, şimdi geliyoruz abi. Evimiz...
Tamam abi.
Neyse.
Özür dilerim.
<laughs> Özür dilerim.
Hazır.
Tamam olur.
Ben bir kürek yapayım da biraz daha torpak alayım ya öteki taraf. Oo, çok işimiz varmış be. Ulan şimdi şey yaptım, fark ettim.
Trek.
Trek işimiz var.
Trek.
Ne bağırıyorsun trek?
Trek.
<laughs> Sakin ol Champsy.
Burada ulan.
Sakin ol.
Ekrana tükürdüm ya. iki, üç. Lan yanlış yere koydum camı.
Şöyle bir tüküreyim.
Moh.
<laughs> Ya.
iki, üç, dört, beş, altı.
Surat ifadeni çok merak ettim öyle derken.
Yo, öyle düz bir surat ifadem vardı, açık söyleyeyim de.
Tamam.
<laughs> Olur. Şimdi bir dakika, bu nasıldı lan? Ben bunu yapmayı unuttum galiba ya.
Neyi?
Şeyi abi.
Şey yap.
Dur şunu şöyle koyacağız. Bu böyle abi. Ulan videosunu çektiğim evi yapmayı unuttum abi.
Vallahi mı lan?
Tabi oğlum, ne sandın? <laughs> Neyse arkadaşlar, bu böyle bir şey işte ya.
Tamam.
Aman.
Ama ya abi illa aynısı olmasına gerek yok.
<laughs> Aman ne olacak ki sanki.
Hoş görünsün göze yeter. Ne var ki bunda?
Hoşgörü. Şimdi arkadaşlar şu evi hafiften bir tamamlayalım o zaman. Tunç öyle dediyse, hoş görünsün yeter dediyse.
Aynen. Ben öyle dedim.
Tamam, sen öyle dediysen senin suçun. Evin kötü.
Tamam.
Abi yalnız ev hoş da görünmüyor ya.
Ben
Bunu ne yaptım ben? Yanlış başladık galiba bu eve biz. Ya da survival'da yapınca mı bir sıkıntı oldu?
önemli değil.
Sağda tamam bacalar var. Sol böyleydi abi.
Bacı.
Ee, bir dakika, bunun sol tarafı böyleydi. Okey. Sağ tarafı böyleydi. Sağ tarafta bir şeyleri yanlış yaptık arkadaşlar. Ha, ben hatırladım ne yapılacağını. Tamam. Tamam yaparız. So- sorun değil.
So.
<laughs> Aynen.
Şimdi yapacağımız diğer şey hemen hızlı bir şekilde tarla olayına başlamak.
Ay hıçkırdım.
Sen çitleri yaptın mı Tuncay?
Çitleri yaptım, sadece koymadım da. Düzledikten sonra koyacağım.
O zaman ben şey yapayım mı? Bizde abi kaç tane demir var? on bir tane demir var. Üçünü bir harcayayım mı kova için?
Harca abi, ne alacak? Buluruz demiri ya.
Aynen, demir buluruz ya. Bunlar pişsin. Şunu da koyalım hatta. Bir kova yapalım arkadaşlar. Ondan sonra şu bahçenin bir yerine şuraya falan bir tarla yapabiliriz bence şuraya.
Böyle bir yerde yaşasaydık nasıl bir yaşantımız olurdu acaba ya?
Bence çok güzel olurdu. Dertten tasadan uzak.
Aynen.
Oo, advancement made.
Aman tanrım.
Şuraları düzlesene bak. Şu sağ tarafı Tunç. Toprak varsa. Şurayı şöyle bir düzleyebileceğim mi be canım?
Bakayım canım. Şöyle düzleyeyim mi?
Canım. Düzle orayı çünkü oraya tarla yapacağım ben abi.
Yapma.
<laughs> Neden?
<laughs> İstemedim bir anda.
Tamam, bu arada envanterim yine bozuldu ya.
I my entire.
Envanter, envanter. Şimdi <coughs> dört mü alıyordu? bir, iki, üç, dört. Şuradan hayır, hayır buradan değil. Su dört mü? dört blok mu alıyordu abi?
iki çarpı iki.
bir, iki, üç, dört. O zaman şu beşten kazacağız.
Ha şey mi? Düz şerit şeklinde mi yapalım şeyi, suyu?
Aynen aynen ya. sekize dörtlük işte. sekize sekizlik falan oluyor galiba. bir, iki, üç, dört. Aynen tamam. Buralara hatta evle tam simetrik olsun arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Artı eş.
Tamam süper oldu ya. Şuraya da su koyacağız. Hop al buradan. Buraya da olur.
Ver buraya.
Al buradan. Buraya da olur.
Olur.
Al buradan. Şu sınırsız oldu mu şu an? Oldu. Hop lan ne yapıyorsun? Tamam süper.
Ne yapıyorsun Cem ya?
Kaç yaşındasın sen?
on dokuz.
Sen on altı yaşında bir adamsın.
Ben sana soruyor muyum? Kime tarla yapıyorsun diye.
Sorma. Sana tarla yapıyorum burada. Sen doy. Senin o aç karnını doyuralım diye yapıyorum.
Olur.
<laughs> Tamam. Lan benim tohum vardı. O tohumları attık mı biz? Dört tane burada var. Yetmez.
Oh be, şu gravel görüntüsünden de kurtardım bizi sonunda.
Gravel.
Sinyal çok zayıf.
Tarlayı yaptım. Nasıl olmuş? Bitti tarla.
<laughs> Tarla yaptım nasıl olmuş bitti tarla. O nasıl cümle ya?
<laughs>
Nasıl bir konuşma şekli bu?
Hayır. Sende şey var mı lan?
Tarla yaptım nasıl olmuş bitti.
Tohum var mı tohum?
Var.
Kaç tane?
yirmi bir.
Oha ciddi misin?
Aha.
At sağla. Bir atla. Suya attı adam.
Al hepsini attım ya.
Tamam. Teşekkür ederim.
Olur.
Olur. Şimdi burayı böyle ekeceğiz. Yanında blok varken büyümüyor muydu acaba ya? Öyle bir şeyler hatırlıyorum ama neyse dur deneriz arkadaşlar.
Yıkarız, ne olacak?
Ya.
Suyu suluyor mu burayı?
Suluyor suluyor işte. dört dört getiriyor ya.
Sulamalı dört blok olmalı aynen. Çitleri nasıl döşeyelim ya?
Sonra bir de abi bir blok daha bunu genişletip bence eve bitişik döşeyebiliriz ya. Öyle bir şeyler olabilir yani. Bu arada tohum bitti. Tamam, burada tarla olayı olacak.
Olur.
Olur. Şuradan şöyle yapacağız. Şurayı doldurabiliriz bu arada ya. Sende toprak varsa. Bir tane toprak kaldı. Tamam, onu hallederiz. Ha, aynen senin gözünün yağını yiyeyim ya.
<laughs> Abi.
Abi aynen aynen bu işte.
Tamam.
Böyle süpersin. Kocaman bir şey.
Eyvallah.
Denize bağlı yap. Şuraya da koy bir tane abi. Süper.
Ayarlarız şeyleri ya. Şimdilik sınırları çekeyim. Bu arayı nasılsa dolduracağız değil mi? Bak benim olduğum yeri.
Bu evin sınırlarını belirlememiz gerekiyor arkadaşlar.
Bu <laughs> evi aldatmayalım.
<laughs> Aldatmanın sınırları. Şuradan bir yerden çevirirsin abi. Aynen buradan çevirebilirsin dümdüz aslında ya.
Emin misin? Yok, ben orayı biraz daha törpülerim dedim bak şu hizada abi.
Aynen şuradan. Aynı o da olur.
Şu hizadan.
O da güzel olur. Tamam, oradan törpülesen. Ben ağacı keseyim.
Ağaç falan da alırım ben. Yan kesime de ağaç farmı yaparız abi.
Aynen. Güzel güzel oldu, tamam. Güvenli alanımızı oluşturuyoruz yavaşça.
Olur.
Yavaştan. Yalnız şu ev...
Bir de kale duvarı yaparız kanka.
<clears throat> Şimdi sıkıntı ne biliyor musun? Bu ev bir blok yükseklikte ya abi.
Hayır.
Bunu ne kadar böyle bıraksak?
Evet. Nasıl bir blok yüksekti? O bloğu işte şey yapmayacağız mı? Doldurmayacağız mı buraları?
E, dolduracaksak çitler aşağıda kalıyor.
Aa o zaman
Yo, bence böyle bir yuvarlak gibi bir şeyin üstünde olabilir. Oradan merdivenle çıkılır falan ya. Ayarlarız yani.
stair yaparım ben, tamam sıkıntı yok.
Aynen aynen. Stairs falan yaparız.
Aynen aynen öyle olsun. Oraya sadece bir tane şekil yapalım. Simetrik dursun. Simetrik bir şeyin üzerinde ev tam ortada dursun gibi.
Aynen bence de abi. Öyle.
Olur mu?
Olur tamam. Tamam olur. Şuraları kırıyoruz arkadaşlar.
Anlaştık. Merhaba Kardo. Nasılsın?
Kardo iyiyim Kardo, sen nasılsın?
İyi.
<laughs> Tamam olur. Şunları kır. Bu böyleydi değil mi?
Evet.
Aynen bunlar böyleydi arkadaşlar. Tamam, hatırladım evi nasıl yaptığımı. Yalnız bunu bir blok yüksekten yapacağız. Sonra çatı matı. Bu iş biraz uzar. Belki bunu video dışında yapabiliriz. Neyse, bugün bayağı bir maden falan yaptık. İşte güvenli alanı belirledik. Tarla yaptık falan filan. Güzel gidiyoruz. Henüz ölmedik. Bugün de ölmedik. Kendinize iyi bakın. Ne?
Biz daha ölmedik.
Biz daha ölmedik arkadaşlar. Sen çiti oradan mı çekeceksin?
Şöyle bir koydum bakalım nasıl görünecek diye de. Bir bak bakayım.
Kötü görünüyor.
Öyle mi?
Neyse, onu ayarlarız. Bu bölüm bizden bu kadar arkadaşlar. Sağ üstte Rodinya, Tunç'un kanalı. Gidip abone olmayı unutmayın. Onda da çok deli videolar çekiyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.